Evet arkadaşlar, havuzumuzu kışın kullanmayacaksak havuzumuza kış için göz taşı almamız ve göz taşı uygulamamız gerekiyor. yetmiş tonluk bir havuz için üç kilogram göz taşı yeterlidir. Öncelikle, öncelikle yapmamız gereken kovaya suyumuzu dolduruyoruz. Evet. Kovaya suyumuzu doldurduk. Daha sonra aldığımız göz taşını hepsini bir anda değil, iki seferde karıştırıp havuza dökeceğiz. Evet. Göz taşı uygulaması yapmak için havuzumuzu öncelikle artık kullanmamamız gerekiyor. Hiçbir şekilde havuzu artık kimse kullanamaz. Göz taşımızı yaklaşık yetmiş tonluk bir havuza üç kilogram aldık. İki seferde yaptık. Bu ikinci seferimiz. Su doldurduk kovaya. Ve şimdi göz taşımız için de güzel karıştırıyoruz. yetmiş tonluk bir havuza üç kilogram göz taşı yeterlidir. Bu şekilde güzel göz taşını karıştırıyoruz. Ve daha sonra havuzumuza atıyoruz. Gördüğünüz gibi mavi renkte her yerine güzel atıyoruz. Bu işlemi yaparken yaklaşık beş dakika on dakika havuzu çalıştırmak gerekiyor. Şimdi çalıştıralım havuzumuzu. Evet. Havuzumuzu çalıştırdık. Göz taşı uygulamamızı yaptık. Yaklaşık on dakika havuz bu şekilde çalışacak. Hemen burada bakın boşluk kalmış. Orada duman yok. Karıştırdığımız göz taşından oraya da atacağız. Maşraba yardımıyla hemen oralara da atalım.
Evet, bu şekilde on dakika çalışacak. Havuza hiçbir şekilde girilmeyecek. Bu toz da duman da zamanla yaklaşık bir hafta içinde aşağıya çöküp tertemiz görünecek. Diğer videolarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, havuzumuzu kış bakımına hazırlamak için ne yapmalıyız? Tabii ki de öncelikle havuzumuza yetmiş tonluk bir havuza yaklaşık üç kilogram göz taşı alıyoruz. Kovaya koyuyoruz. Havuzdan biraz da maşrabayla su alıyoruz. Ve güzel karıştırıyoruz. Bu esnada biz bu işlemleri yaparken biz ilk sefer atmıştık. Bu ikinci seferimiz. Yani üç kilogramlık göz taşını bir buçuk kilosunu attık. Şimdi bir buçuk kilo daha atıyoruz. İki seferde bitecek. Motorumuz çalışıyor. Havuz devir daim yapıyor. Süpürgeden ve dipemişten su alıyor. Beslemeden veriyor. Bu işlemi yaparken o işlemler de yapılıyor. Hemen buradan atıyoruz. Sis olmayan yerlere bu şekilde maşraba yardımı ile havuzumuza göz taşını maşrabayla alıyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Havuzumuzun her köşesine devir daim yapsa da biz yine de her köşeye atıyoruz. İyice erittik. Bakın. Erimeyenler var daha altta. Onu da şimdi sopamızla güzel eriteceğiz. Bakın. Şimdi biraz daha havuzumuzdan su alıyoruz. Bu işlemi havuzdan maşrabayla su alıp havuzdan alıp şimdi güzel karıştıracağız.
Ve havuzumuza son, artık bunları da vereceğiz. İşlem tamamlanmış olacak. Diğer videolarda görüşmek üzere.